Ben dedi Kelantan eyaletindeyim, oraya geleceğim. Kelantan eyaletinde oraya geleceğim.
Kaç saat değil mi?
Ziyaretine geleceğim. Biz de tanımıyoruz. Şeyden görmüş, Facebook'tan görmüş gittiğimizi Malezya'ya.
Hmm.
Abi dedim böyle bir zat gelmek istiyor sizi ziyarete ama iki üç saat sonra bizim uçağımız var.
He.
Başka bir yere gidiyoruz. Dedim, dedi ki Hüsnü abi sen ona selam söyle dedi. Biz dua ediyoruz. Bize de dua etsin. Biz ayrılıyoruz, görüşemeyiz. Dedim biz zaten üç saat sonra uçağımız var, gideceğiz. Dedi olmaz, ne olur dedi. Sizi bir gelip görmek istiyorum. Ee, ama dedi ben Kelantan'dayım. Kelantan'dan on iki saat otobüsle geliş.
Allah.
Uçak olsa bir saat Kelantan'dan Kuala Lumpur'a.
İndisi bindisi tabii.
Dedim biz on beş dakika sonra çıkıyoruz. Yani görüşemeyiz.
Sekiz saat oldu.
Ondan sonra dedi eğer görüşemezsem lütfen dedi söyler misiniz? Ben Cevşen-i Kebir'i okuyorum. Bana dedi dua etsin dedi. Şey bana izin versin. Bu evradı okumaya izin versin.
İcazet izin, izin versin.
Allah Allah. Ben de abi dedim bu zat dedim bir şey söylüyor ama acık ben hiç duymadım bir şey. Sizden izin istiyorum yani şey için.
Evet, evet, evet.
Cevşen okumak için.
Var o.
Hüsnü abi birden telefon aldı. Kardeşim sana bu evratları okumaya izin veriyorum dedi.
Evet.
Abi dedim bu neydi dedim hiç anlamadım ben bir şey.
Evet.
Dedi ya bir gün dedi ben Üstad Hazretleri bana dedi ki e, sana bu evratları okumaya müsaade ediyorum Hüsnü. Üstad.
İnmiyor dedi değil mi?
Evet. Kimseye dememişti. Bana demişti. Ben o zaman anlamadım. Ya demek ki böyle zatların bir gün bizden müsaade isteyeceğini bilmiş Üstad bana müsaade etmiş diye.
İşte ben de onun için geldim.
Oradan dedi.
Yok ben de öyle bir niyet ettim yani içimde.
Hocam ondan sonra biz
Hatta sana da dedim mi bilmiyorum yani. Teberrük için hem bereket hem bir silsile bu meselesi.
sonra biz havalimanına gittik. Bu zat geldi havalimanına.
Yetiş yetişti yani.
Yetişti.
He.
Allah Allah.
Yani o anda uçak bulunması, nasıl bilet ayarladılar, nasıl geldiler,
Allah Allah.
O Malezya şu burada şey yaptı.
daha biz gidecekken. Cumhur, o zaman Reis-i Cumhur'un da şeyi geldi, baş danışmanı geldi şeye.
Beraber geldi.
Tam biz uçağa geçerken işte durdular falan.
Hmm.